Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Her zaman olduğu gibi yepyeni bir video ile yeniden sizlerleyim. Sizler için her an çalışıyorum. Haberlerden oluşan bugünkü videomda ünlü dizi oyuncumuz Birce Akalay'dan yepyeni görüntüler geldi. Hiçbir yerde görmediğiniz bu görüntüleri ben de kanalımda video şeklinde düzenleyip sizlere sunmaktayım. Umarım beğenmişsinizdir. Eğer sizler de videolarımı beğenip bana destek olmak istiyorsanız kanalıma abone olup destek olmayı unutmayalım arkadaşlar. Şimdilik benden bu kadar olsun. Sizleri daha fazla yormayayım. Yine de yepyeni bir video ile yeniden karşınızda olacağım. Hoşçakalın arkadaşlar. Sağlıklı kalın, mutlu kalın, takipte kalın, takipsiz kalmayın.